Hadi bakalım açılsın. Bugün Subway Surf oynayacağız sizlerle birlikte. İlk videom. Bütün videolarımı sildim arkadaşlar. En baştan başlamak istedim. Oyun videoları gelecek bundan sonra hep. Subway Surf oynayacağız. Açıldı arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Bazen akşam 8'de 7'de gelebilir. Bazen sabahları gelebilir. Arkadaşlar videolar. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir abone kaldı. Bir kişi daha abone olursa 20 abone olacak. Çok az kaldı yani. Şöyle şöyle. Arkadaşlar durun, bir anahtarla canlandım. Arkadaşlar orada görmedim. Şöyle buraya alalım. Ne yaparsın? Arkadaşlar çok iyi ilerliyorum şu an. Arkadaşlar maalesef ilk turdan maalesef kaybettim. Şimdi ikinci tura geçeceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam çıktı. Şimdi devam edeceğiz. Şurada ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika bekletiyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi yine başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız yani bu videoya en az 5 like bekliyorum. Şöyle şeyleri alalım. Şöyle ücretsiz şeyimizi de açalım. Açtım ve para çıktı.
Bugün öğlen yani başka oyun videosu gelebilir. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Başla. Arkadaşlar sizlerden tek ricam abone olup like atmanız. Tek ricam abone olup like atmanız. Tek ricam. Arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar çok hızlandı. Ben biraz pro olduğum için geçebiliyorum yani. Ah. Bir anahtar veriyorum arkadaşlar.
Tamam bakayım.
Arkadaşlar yine aksaklık oluyor. İnternet çok gidiyor. O yüzden yani durduruyorum videoyu. Hadi bakalım şimdi 3 işimize başlıyoruz.
Arkadaşlar az önce babam seslendi. O yüzden yani videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ondan önce de internet bağlantısı gitti. He. Arkadaşlar yine babam sesleniyor. Arkadaşlar çok kusura bakmayın. O arada da öldüm ben. Arkadaşlar bakalım karakter alabiliyor mu? İnternet bağlantısı yok, o yüzden bir şekilde oynuyorum yine. Aha, robotu açacağız. Az kalmış. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu sefer birinci olacağım diyorum. Bu sefer rekorumu geçmek istiyorum. Bir elmas aldım. Buradan.
Arkadaşlar şu an biraz prolaştım. Allah derken neyse ben anahtar kullanacağım. Şöyle kutumuzu alalım. Ya bir tane daha kullanıyorum. Arkadaşlar sizin rekorumu geçmek için sizin için anahtarlarımı feda ediyorum. Aha jet geldi. Güzel. Hadi oğlum. Arkadaşlar rekorumu geçeceğim galiba der. Allah ya. Ah, rekorumu geçmişim arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için rekorumu geçiyorum. İşte bu be. Hediye açıyoruz ve arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Bir tane de gizemli kutu açacağım. Ve 500 para. Bir tane daha açıyoruz. Sprey çıktı. Biri bu. Bir de iki tane. Daha alamıyoruz onu.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin için de güzel bir video olmuştur. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.